Tuvalet için bile arabalardan çok uzaklaşmayın.
Hmm.
Burası Türkiye coğrafyasında ayı görünebilecek kurt ayı popülasyonunun çok fazla olduğu bir nokta.
Evet, en popüler.
Amortisörün kolunu kesiyor.
Biz neler gördük burada?
<laughs>
Hani
Nasıl olsa parasını alayım işte yetmiş santim yükselsin.
bir sene sonra bakıyoruz vinç açılmamış falan.
Evet, hiç şaşırmıyorum.
Tertemiz.
O gözler ne diyor? Emrah diyor ki ayı. O tepedeki ayı. Bu ayı. <laughs> Dedi camı kapatın. Yanımızdan da bir tane geçiyor. dört çarpı iki aracı bile adam o hale sokmuş.
Evet, evet. Sizi İzci Team olarak ya da Okan Tozun olarak yeniden sosyal medya platformlarında görecek miyiz? Gültaş dört çarpı dört YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Serhat Karadağ.
Ben Koray Altuntaş.
Okan abi şimdi sana çok önemli, benim için de aslında çok önemli ve birçok bu konuda e, merak eden insan için önemli olduğunu düşündüğüm bir soru soracağım. Trafikte zaten giderken Koray'da ben de ikimiz de görüyoruz. Açıları tamamen dağılmış, kupalar, takozlar koyulmuş araçlar var. Sence bir offroad aracı nasıl yapılmalı?
Bir kere yani bu işin tekniğini iyi bilen, çünkü bu teknik bir iş.
Hı hı.
Yani bir çalışan bir cihazı daha büyük bir hale getirmeye çalışıyorsunuz. Yani bunun tekniğinden uzaklaşırsanız cihazı bozarsınız ya da cihaz bozulmuyorsa cihazla birlikte kendiniz bozulursunuz.
Hı hı.
Yani takla attı, işte bir kaza yaptınız.
Aynen öyle.
Bence ben her zaman şunu söylerim. Bunu böyle yüzde otuz ya da üçe bölüp şey yapmak lazım.
Hı hı.
İyi bir araç bu işin yüzde otuzudur. İyi bir şoför diğer yüzde otuzdur.
Kullanıcı.
Hı.
İyi bir lastik diğer yüzde otuzdur. Şimdi araç çok iyi ama şoför hiç bu işten anlamayan biri kilitleri açtı, sağa sola döndü, doğradı, geçti. O, o da, o da.
Neden neden ön diferansiyel dağıldı?
Neden ön diferansiyel dağıldı? Ya da işte bunun için yani bu bu kadar hassas bir şeyken bunu böyle gelişiyor.
Neden aksarım kırıldı?
Ya Hasan Usta şuraya beş on santim iki tane get atalım.
Hı.
Şunu yapalım da bu, bu iş olmuyor. Yoksa bu kadar bunun sanayisi olmaz yani.
Hı. Evet.
Bu hassas bir şey olduğu için çok haklısın, ben trafikte görüyorum.
Hı.
İnan insanlar bu işi şova döndürmüşler, hafife almışlar.
Ego tatmin.
Maalesef dört çarpı iki aracı bile adam o hale sokmuş.
Evet, evet, evet.
Yani Serhat o konuda bizi biliyor.
Ya arkadaş,
Evet, evet. Yani inanılmaz
Yazıyoruz,
arkadaş
araçlar geliyor.
çiziyoruz. Buraya bir kullanıcı geliyor. Abi diyorum araban neydi? dört çarpı tamam abi diyorum. Kapatıyorum. Sen bir dört çarpı dört al da. Buna bu kadar masraf almayalım, yapmayalım diyorum.
aynen kardeşim, aynen yani sen kaldırıma çıkıp bir kafenin önüne park edeceksin diye bu işe girme kardeşim, yapma
Ya bu
Aynen öyle.
yani.
arada öyle şeyler oluyor ki yani ben de burada görüyorum Okan abi işte e, araç geliyor, Koray özellikle uyarıyor. Yani mesela şu anda Gültaş dört çarpı dört showroom'dayız. Her şey burada mevcut ama uyarıyor. Bak diyor böyle yaparsam arabanı, arabayı kıracaksın. Abi olsun diyor ya ben görüntüsünü seviyorum.
Olsun, olsun.
Offroad var mı?
Ben zaten araziye çıkmayacağım ki.
Yok. Aynen
Aynen öyle.
Abi ben zaten ara...
hepsi yani.
E kardeşim niye ya? Abi ben işte öyle seviyorum.
Niye yapıyorum?
Arabam, arabam da zaten dört çarpı dört değil.
Ya ben şeyi biliyorum abi. Okan abi vinç takıyoruz. Bir sene sonra müşteri bize bakıma geliyor. Bir sene sonra bakıyoruz vinç açılmamış hala.
Hı. Evet, hiç şaşırmıyorum.
Tertemiz.
Tabii tabii.
Niye taktık bunu biz?
Tabii tabii.
Hani kullanmayacaksak Gerek yok yani. Ama olsun.
Arazi viteslerinden haberi olmayanlar. İlk başladığımızda şey vardı. Anahtar verirdik. Normal şey anahtarı. Bu da diferansiyel kilidinin anahtarı derdik. Adam alır cebine, ya yok ya, yani o kadar uzaktı insanlar.
Öyle bilirdi yani. Egzoz bilyası gibi bir şey bu.
Ben ben de senin gibi tasvip etmiyorum. Yani bunun bir şeyi var, bir ayarı var, bir limiti var.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Yani bu işte sen de bu işin üstadlarındansın. Kardeşim bunun bir limiti var yani. İçinden geliyor. Ben bir yerde resim gördüm, işte bir animasyon resmi görüyor adam ya da şey
Hı.
Bize çok oluyor merak etme.
şey söylemek doğru mu bilmiyorum.
Bir lastik jant fotoğrafıyla geliyor. Photoshop ben bunu istiyorum diyor. Bu teker
Yani
Aynen aynen aynen.
dönmez diyorum. İkna edene kadar zaten bir yere.
tabii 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 tabii.
Ya bu arada şu, şurada eklemek istiyorum. Şimdi ben bağımsız olarak bunu söyleyeceğim. Gültaş'ta şöyle bir şey var. Ben de offroad aracımla geldiğimde Koray bana her zaman şöyle geldi. Hiçbir esnaf benim gördüm. Burada doğruyu ben hep söylüyorum. Yani hiçbir esnaf bir müşteriyi uyarmıyor. Nasıl olsa parasını alayım işte yetmiş santim yükselsin ama burada gerçekten öyle yürümüyor işler. Yani söylüyorlar mutlaka. Bu araç böyle yapılmamalı ama illa istiyorsan yapacağız. Haberin olsun.
Ya piyasada
Ya şimdi bir de
Şeklinde.
zaten şöyle.
şu var. Yani e, o dediğin doğru. Şimdi Gültaş bu işi bilen, tekniğini de bilen e, bir atölye.
Hı hı.
Ama ben sıfır araçların lansmanlarına da gidiyorum. İnan e, dört çarpı dördün başına koydukları lansman müdürünün şeyden haberi yok yani.
Aracı bilmiyor. Arabanın
Hı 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 hı.
Tabii onun için belki de adam sadece atölye kısmında abi bu lastiği tak, onu
özelliklerinden haberi yok.
Hı hı.
tak. Şimdi şu lastiği takınca bunun freni, klaperi,
Evet.
Hepsini yapman lazım.
bilmem nesi, bunların hepsi bu lastiğe göre değil ki.
Hı hı.
Senin fabrika e, verilerine göre koydukları lastiğe göre.
Tabii canım, aksın, ayna martı oranların hepsi değişiyor yani işin içine girdiğin dakika.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Hani bize geliyor, sen de şahit oluyorsun. Bir yerden her yerden fiyat alınıyor. Benim arabam diyor kırk santim yükseltecekler diyor. Şimdi hesap ediyorum. Bir yükseltme gitti iki inç. Tamam beş altı santim oradan aldık Okan abi.
Evet.
Tamam ona göre de bir lastik taktık. Tamam beş santim de oradan aldık. Ben başka nereden bu yüksekliği alabilirim? Şimdi diyorum ki ben bunu yapamam. Adamlar yapıyor diyor.
Hı.
Abi diyorum tamam gidebilirsin, oraya gidebilirsin.
Nasıl yapıyorlar işte.
Ben sana söyleyeyim.
Ha, oraya gidebilirsin.
Amortisörün kolunu kesiyor.
Biz neler gördük burada?
<laughs>
Hani şu anda gene konuşalım.
Oraya.
Belki gerekli yerleri Serhat keser ama ben hani arabanın altında kaldırım taşımı görmedim yükseltme diye.
Yani neyse, neyse. Evet.
Hani neler neler görmedik biz burada.
Evet, evet, evet.
Bu gözler neler gördü.
Evet ya ben de inanılmaz şeyler gördüm abi burada.
Yani arkadaşlar kıssadan ise bu araçları yaptığınız zaman en değerli varlıklarımızı taşıyoruz ya.
Kesinlikle abi, yola gidiyoruz, yol yapıyoruz.
Çocuğu, çocuğunu taşıyorsun, eşini taşıyorsun, yakın arkadaşını taşıyorsun.
Hı hı.
Yani e, bunların bir limiti var. Böyle resimlerde ya da işte kartpostalda, işte animasyonlarda gördüğünüz şeyler maalesef olmuyor.
Aynen öyle.
Onlar, onlar prototiptir.
Biraz.
Hı hı.
Bunları yapacağım diyen usta da bu işten anlamıyordur. Çünkü çoğu araç yüzde doksanı zaten standart standartına çok yakın yükseltebiliyorsun. Yani çok çok fazla şey ama kırk santimler bunlar çok ciddi şeyler ya.
Aynen öyle. Abi bir de şu var. Hani bir Defender Önde kırk lastik, kırk dört lastik takmış. Arkasına atıyorum başka bir araba gidiyor. Zaten pick-up'la sen onun arkasına girme. Hani farklı bir kafada olmamız da.
Girme, evet.
Ha,
Evet.
Evet.
şimdi Serhat belki bana burada şey yapacak. Niye pick-up'la girme? Hani giren pick-up'lar mı? Yok. Var ama hakikaten layıkıyla yapılanlar belki o yollarda gidiyor.
Evet. Evet.
Ama bir dakikadan sonra onun diferansiyeli, ayna martüsü, hani bunu Atalay her seferinde anlatır. Biz bu işe girmeden önce bir ustaya gittim diyor. İşte bana diyor iki yüz bin lira param var mı diye sordu. Kızdım diyor, çıktım diyor. Hani bir arabayı layıkıyla yapmak istediğin dakika, hani şu anda Atalay'ın konuştuğu tarih apayrı. Şimdiki tarihlerde hakikaten hani bir ayna martı, aks oranları, bendeki H C altmıştan örnek vereyim.
Hı hı. Evet.
Benim arabam altı yüz bin liralık bir arabayken ekipman olarak bir milyon, bir buçuk milyonluk ekipman vardı Okan abi.
Evet.
Sen bunu spor olarak hakikaten böyle ağır araziye girmek istiyorsan, oynamak istiyorsan o tarz oynamak gerekiyor.
Zaten o kadar ağır modifiye ettiğin araçta inan kampa giderken keyif
Keyif
O da
de vermiyor.
almaz.
işte orada da zaten ben takıldım bu sefer. Ayna martüyü değiştiriyorsun. Bugün Serhat diyor ki niye Bolu'ya gitmiyoruz? Gidemiyorum diyorum.
Gidemiyorsun.
Hı.
doksanı geçmiyor arabam.
Tabii, tabii
Evet abi, evet.
Ben ağır arazi arabası oldum artık.
gidemiyorsun. Evet.
Ama senin dediğin gibi ideal bir şekilde yaptın. iki seksen beş diye tabir ettiğimiz bir lastik taktın.
Evet.
Bugün yoluna da git. Ailenle de gez. Hani expedition'ı da yap. Gez senle.
Tabii tabii tabii
Hmm.
Yani her yere git.
tabii tabii tabii.
Bu bizim için daha yeterli olan bir şey oldu.
Ya biz işte o pra- Prado'ları yaptığımızda çok keyif aldık.
Evet.
Tam limit, limitlerinde şey yaptık ve buradan Kars'a kadar işte ne bileyim Mersin'e her tarafa her tarafa o, o araçlarla gittik.
Ne?
Otobanda dönerken de yüz kırk yapıştırıp geldik yani.
Yapıştırdık geldik.
Tam bu noktada o zaman şunu sorabilirim. Olmazsa olmaz ekipmanlar nelerdir? Yani bu offroad'da da,
Arabada mı?
Offroad arazi aracı.
kampta da, evet her anlamda yani kampında da ve offroad'unda da.
Evet. Güzel, çok çok güzel bir soru. Bir, bence bir. Arkadaşın olacak.
Tamam.
Arkadaşın olacak abi. Aynı kafada bir ya da birden fazla arkadaşın olacak.
Birden fazla ben sana katılmıyorum abi.
<laughs> Bu arada arabası da olacak herhalde.
Tabii tabii.
Çünkü te- tek yanımızı almayalım.
Yani he, arabası olan bir arkadaşın olacak.
<laughs>
Çünkü şimdi diyelim ki tek başına yaptığım bir şeyde bence vinç. Vinç olmazsa olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle.
Ama işte iki arabayla olduğun zaman bir vinç bile işi, işini görür. Arkadaşım yok, tek başına gideceğim. on iki binlik bir vinç.
Bir işte kal.
Ama uzun strapler, halatlar işte çünkü her zaman ağaç yanında
Karavanımı çekeceğim, çeki demiri takarım.
Hı hı.
bitmiyor. E, yirmi altı metre mi, yirmi sekiz metre mi şeyin uzunluğu. Bunların hepsini düşünüp
Evet.
Aynen öyle.
şey yapabilirsin. Ama ben arkadaşlarımla, ekiple gittiğim aktiviteleri çok seviyorum. Yani tek başına da tek başına da ya makara oluyor.
Bir anısı oluyor. Tabii tek başına, tek başına Serhat seviyor.
Yani ben tek başıma seviyorum abi ya.
Ya <laughs> olabilir ya, herkesin zevki.
Yani mesela sizin Artvin rotanızı tek başıma yaptım. Orada da şans eseri sizin e, bölümlerdeki Gökçan'la o şekilde tanıştım mesela.
Gökçen ha, kral adam.
Tek başına ne yapıyorsun burada diye yanıma gelmişti. <laughs> Öyle tanıştık.
Selam olsun Gökçen'e da.
Evet, Gökçan Çalışkan. Böyle unutulmaz, hemen aklına gelen, ya bu da muhteşem bir anıydı dediğin bir hatıran var mı ya?
Hakikaten ben de merak ediyorum onu.
Gerçekten.
Ya o kadar çok var ki Serhat, hangisini anlatayım yani.
E, eminim ya, çoktur be.
Neci unutamayacağın abi böyle.
Artvin demiştin, Artvin'den şey yapayım.
Hmm.
O zaman Artvin'de e, çekim yapıyoruz. Allahu Ekber dağlarının orada bir yere geldik. Bizim de her gittiğimiz bölgede bir rehber arkadaşımız oluyor. Özellikle de onların da topa girmesini istiyoruz ki yani sen gidip o bölgeyi çekip hiç kimseyle konuşmadan onlar da pro- dertlerini, problemlerini televizyon vasıtasıyla anlatabilsinler diye.
Yönlendirme olsun.
O zaman Doğa Derneği vardı. Onlardan bir arkadaşımız rehber olmuştu bize. Tabii biz işte saat üçte kamp atacağımız yeri planlamışız.
Hmm.
Gece saat yirmi üç, biz yeni geldik şeye, kamp atacağımız yere. Hemen işte millet yorgun, kamp atıldı. İşte senin meslektaşların, senin gibi kameraları, abi kartlar bitti, şarjlar bilmem ne falan.
<laughs> Yanıyoruz.
O ara bizim Ahmet var, görüntü yönetmenimiz. Ben ekipteki arkadaşlara dedim ki arkadaşlar bakın, tuvalet için bile arabalardan çok uzaklaşmayın.
Hmm.
Burası Türkiye coğrafyasında ayı görünebilecek kurt ayı popülasyonunun çok fazla olduğu bir nokta.
Ee, en popüleri.
Gözünüzü seveyim, uğraşmayalım bu saatten
Uzaklaşmayın bizden.
Hmm.
sonra. O arada şimdi Ahmet kardeşim, ya Hakan abi bırak şimdi ya falan.
<laughs> Yemedik.
İz, o İzmirli. Ya abi bu kadar abartılacak bir şey var mı falan. Dedim Ahmet olmaz olur mu ya? Burası dedim şöyle yapma abi ya falan. Aa baktım şey tiye alıyor.
Hı hı.
Emrah vardı işte Doğa Derneği'nden. Emrah dedim ya şey yapabilir miyiz arkadaşımıza, ayıları gösterebilir. Ya dedi Okan hakikaten çok tam da dedi şu an beslenme saati.
Ha.
Bizim arka tarafımız dedi çöplük.
Yerindeyiz.
Hı hı.
Kars çöplüğü.
Aa, en şey en fazla yer zaten.
Evet. Ondan sonra dedim Ahmetciğim gel kameranı da al. Bindik bir tane şeye, arabaya. Diğerlerine söylemiyoruz ki hani bu sefer gerçekten insanlar rahat uyuyamayacak, korkacak, bir şey olacak.
Evet.
Belki hayvanları rahatsız edeceğiz falan filan. Biz <laughs> bir, bir gittik. Işıkları bir yaktık. Ahmet tabii cam falan açıktı. Işıkları bir yaktık. Abi o gözler ne? O gözler. Şimdi o gözler ne diyor? Emrah diyor ki ayı. O tepedeki ayı, bu ayı. Şöyle, dedi camı kapatın, yanımızdan da bir tane geçiyor. Her taraf ayı. Kamyonların attığı işte öbek öbek olmuş. Orada abi baba orada torbaları parçalıyor falan.
Yığınları torbaları gidiyor.
Dedim ki Ahmet kendin kaşındın. Şimdi bak biz horul horul uyuyacağız. Sen uyuyamayacaksın.
Sen uyuyamayacaksın.
Abi ben dedi yemin ediyorum dedi ben çadırda yatmam dedi. <laughs> İyi dedim, nerede yatacaksın? Ben dedi seninle beraber, benim o zaman şeyim vardı.
Arabada.
Karetta karavan vardı. Ben dedi seninle dedim Ahmet yani bu işten en zararlı ben çıktım.
Hı hı.
Hem sen ayıları görmek istiyordun, gördün. Şimdi dedim beraber mi yatacağız? Vallahi dedi abi ben uyuyamam dedi. Sonra sabah benden de randıman alamazsınız dedi.
İyi dedim, hadi gel. Yattık. Onu unutmam yani.
Ama doğanın en güzel tarafı da o değil mi?
Ahmet abi ayıları görmüş yani.
Tabii.
Ee, ayılara gelmiş gibi olmuş hatta yani.
Tabii tabii. <laughs> Evet, ama gerçekten çok vardı yani.
<laughs>
Ben ben bildiğim halde ben bile şaşırmıştım.
Hı hı. Okan abi şimdi benim için de ve bence bu işle ilgilenen kampçısı, offroadçusu, artık ekspedisyon yapan herkes için önemli bir soru. Direkt kişisel bir soru yani bu. Sizi İzci Team olarak ya da Okan Tozun olarak yeniden sosyal medyada, sosyal medya platformlarında görecek miyiz?
Vallahi aslında görebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü şu an birkaç şeyle konuşuyoruz sponsor firmayla. Tabii neticelenir neticelenmez bilemiyorum. Çünkü şu an şartlar
Hı hı.
O.
Evet ağır.
gerçekten çok ağır. Yani mazot olmuş kırk beş, kırk beş lira.
Bunlar kimse eli taşın altına
Aynen aynen aynen.
Kimse
sokmuyor yani.
Evet.
elini taşın altına sokmak istemiyor. İşte bizim eski bilinirliğimizden dolayı birkaç kişiyle temas halindeyiz ama biz de çok özledik.
Hı hı.
Ee, umarım en kısa zamanda tekrardan daha güzel bir formatla, çünkü izcinin formatını değiştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Daha dağlarda, doğada konaklamalı, daha ekspedisyon.
Daha ekspedisyon. Hı hı.
Ee, ve bu sefer televizyonla değil, sosyal medya ile devam etmek istiyoruz.
Değil de sosyal medyaya yönelik. Hı hı.
Çünkü montajı da rahat, işte RTÜK'le
Evet, evet, evet.
Karşılığında sen
uğraşmıyorsun, uğraşmıyorsun.
Kuralları çok yok.
Evet, evet.
aynen kural yok.
Çok kural yok.
Kural, kural yok. Ee, bir de izleyici bir saate bağlanmamış oluyor. Yani bizim eski çarşamba dokuzda
Doğru.
Hı hı.
herkes izlemek zorunda kalıyordu. Ee, ama şimdi istediğin zaman, istediğin saatte, istediğin kadar
Geliyor dedik izlesin.
Evet, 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 evet.
seyredebiliyorsun. Zaten herhalde televizyonculuğu da biteceği noktalardan biri de bu. Onun için herhalde yakın bir zamanda tekrardan başlarız diye düşünüyorum.
Hı hı. Vallahi çok özledik abi.
İnşallah en kısa zamanda başlarız.
İnşallah seni görmek istiyoruz yani.
Evet.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Okan abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Konuk olduğun için gerçekten bizim için çok büyük bir mutluluktu.
Ben teşekkür ederim.
A- Aynı zamanda Koray'a
Kesinlikle dediğim gibi en başta söylediğim gibi abi kimi alalım ilk konuk diye aklımıza gelen ilk kişi sendin
evet.
Sağ olun, sağ olun.
abi.
O sizin inceliğiniz. Teşekkür ederim.
Umarım en kısa sürede yeniden buluşuruz. Umarım en kısa sürede İzci Team'i
İnşallah,
Tekrar
hayal ettiğiniz konsepti.
inşallah,
karşımızda görürüz.
Evet.
inşallah, inşallah. Beraber de inşallah bir şeyler yaparız.
E bir de az önce dediğine takılma abi.
İnşallah.
Sonu kapanış gibi oldu ama hani sana olacak, sana kim sponsor olmayacaksa başkasına oluyorsa onlara yanarım yani.
Evet, evet.
O da ayrı bir şey.
Evet, kesinlikle. Yani çünkü Türkiye'de gerçekten hem bu işi başlatan hem de hiç ona e, yani mütevazılığa gerek yok.
Evet.
En tepede bu işi her şeyiyle doğru düzgün öğretebilecek ve ilham olabilecek bence kişilerden ve gruplardan ya da takımlardan diyeyim. Grup demeyelim, o grubu
Eyvallah,
Ya çok kişinin
arada karışır.
eyvallah.
önder olmuş bir şey yani.
Kesinlikle.
Yani
Ya,
Eyvallah.
izci team. Yani bugün hiç bilmeyen birine bile sorsan biliyor seni abi yani.
ya
Bu açık
Çok,
evet, evet, evet.
bir şey yani.
çok. Yani neredeyse hani klasik ama bir nesil, yani
Evet.
Kesinlikle.
on yaş geçen çocuk diyor ki abi ben on yaşındaydım, şimdi yirmi bir yaşındayım.
Doğru.
Bir yolda karşılaşmıştık.
Evet.
Sonra düşününce de doğru yani.
O zaman kapatıyoruz.
Ben de size başarılar diliyorum.
Çok
Ee, siz de
Abi teşekkür ederim.
teşekkürler abi yeniden.
e, iki genç arkadaşım güzel işler yapıyorsunuz.
Sağ ol.
Örnek olmanız açısından çok güzel şeyler. Ee, ben de bundan sonra da Elimden bir şey gelirse her zaman e,
Çok teşekkürler abi.
Beraber kampa gidiyoruz abi.
emrinize amadeyiz. Sağ olun, var olun.
Evet, bir kamp yaparsak çok güzel olur.
Hay hay, kamp kolay, <laughs> onu her zaman yaparız.
O zaman haftanın konuğunda muhteşem bir konuğumuz vardı.
Sağ olun. Başarılar diliyorum.
İzci Team'den Okan Tozun, Koray Altuntaş.
Sağ olun.
Teşekkürler. Görüşmek üzere tekrar. İlk yayınımızı hatamız olduysa affola.
Evet, sürçülisan ettiysek affola.
Bundan sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere.
Çok iyi konuklarımız olacak. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.